Merhabalar. Şimdi bugün günlerden ne? Ayın kaçı Yasin? Telefonum olduğu için bakamıyorum.
Bakalım.
Bugün Eylül'ün 7'si 2022.
7'si.
Çene cerrahına gidiyorum, uzmanına. Randevum var. Bakalım ne diyecek. Ortodontistim yönlendirdi bu çene cerrahına. Bana da galiba işlemle ilgili, ne zaman ameliyat olabileceğimle ilgili bilgi verecek.
Evet, şimdi hastaneye geldik. Sıramızı bekliyoruz heyecanla.
Randevumuz normalde bir 35 dakika önceydi. Şu an doktorun praktijkında bekliyoruz.
Het knarsetanden ook.
Straks ook een nachtbeugel.
Dat draag je ook al.
Ja.
Oké. Even dichtbijten. Goed. Hardste dat je kunt.
Musa şimdi logopediye gidiyor. Logopedi burada çocukların okul sonrası aldığı ek yardımcı dersler oluyor. Onu da okul dışında başka bir bölüme gidiyoruz. Musa bu güzel havada şimdi ekstra ders almaya gidiyor. Belçika'da hayat bu şekilde koşturmacalı. Saat 10.30'da randevum vardı. Şu an saat 12. Musa'yı okuldan aldık. Doktordan sonra logopediye gideceğiz. Logopedi de bir saat sürüyor. Biz de o süreçte Yasin'e yürüyüş yapacağız. Evler bu şekilde Belçika'da. Hepsi bitişik, hepsi başka bir aileye ait. Yani şu komple 3 katta bir aile yaşıyor. Lekker.
Ben senin yüzünden düştüm.
Diyor ki yolda benim önüme çıktın, düştüm senin yüzünden. Biraz evvel düştü.
Ja, maar ik ben niet aan het.
Çantanı al, fietsini park et, snel.
Niye?
Çabuk.
Niye?
Çabuk. Gel, çekil.
O tişörtü
Şortunu ısmarladık ya, spor şortunu. Musa'yı okuldan...
Var bak.
Ay ben bir su içeyim. Olsun.
Ik moet naar de wc.
Okey.
Wat staat hier
Straks. Musa tuvalete gitmesi lazım. Türkiye'de olsaydı şu ağaçların birinin altında görürdük Musa'yı. Musa!
Oraya yapın.
Musa! Türkiye'de sen hep ağaçların dibine yapıyorsun. Git burada da yap hadi.
Nah, bro.
Neden?
Not gonna do.
Neden ama neden, bir açıkla. Buraya bak.
Kız bana kız
Biri görür. Ha, kız seni görür. Şuradaki kız beni görür diyor. Allah'ım Musa ciddi ciddi ağaca işi. <laughs> Musa yapma onu. Hem de logopedin. Tamam da annesi dedi çocuğun ne yapsın? Evet, şimdi bisikleti de kilidini unutmuşuz.
Gelme oğlum.
Kilitsiz şekilde burada bırakacağız.
Bakalım çalınacak mı?
Bakalım çalınacak mı?
Nee, nee, nee.
Tamam, içeriye git tuvalete. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum. İzin günüm ve zaterdag. Yasin bugün September, Eylül'ün kaçı?
Olur.
Bu değişik bir vlog oldu. Yani günümüzü komple haftalarımızı çekiyoruz. Ortaya karışık bir video izliyorsunuz şu anda aslında. Şimdi bugün bana telefon almaya gidiyoruz. Telefon aldıktan sonra da burada insanlar garajlarında ikinci el malzemelerini satıyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Biraz onu gezeceğiz.
Evet, sokakta böyle işte senede birkaç defa satış oluyor. Organize ediyorlar tabii bunu. Benim sevmediğim aslında böyle şeyler ama galiba Musa da annesini çekmiş bu konuda. Ve o da seviyor böyle şeyleri. Çok uygun tabii ki. Yani bir pazara gibi ama evinde satılıyor. 5 euroymuş mesela şu yerdeki şeyler. Beyefendinin sordu. Yani gerçekten ilginç şeyler bulabiliyoruz. Böyle bir şey aldık. Ne kadar aldın? Ne kadar aldın oğlum bunu?
Maar €4.
Ha, 4 euro almış bunu.
Ja, maar €4.
Günaydınlar. Yine bir vloga hoş geldiniz. Bugün diş teli takılacağı güne geldik. Yine koşturduğumuz bir gün. İki ara bir derede çalıştım. Şimdi dişleri taktırmaya gelin, çok heyecanlı. Dişçiye gidiyorum. Hala mondmasker istiyorlar. Maske istiyorlar. Bugün günlerden 19 Ekim yanılmıyorsam. 2022 tedavinin ne kadar süreceğini merakla bekliyorum. Randevum 11.15'te, bakalım kaçta çıkacağım.
Of wacht, kan 20 na 12? Ja.
Nee, niet hele tijd. Niet hele tijd. Af en toe. Af en toe. Her zamanki lüzumsuzluğumu yapıp pembe seçtim. İlk için çok cesurca bir seçim. Şimdi Yasin'le Musa benim dişlerimi ilk kez görecek, tepkisini merak ediyorum. Aç!
Bakın.
Ya!
<laughs> Lach yap, lach yap oğlum. <laughs> Lach yap.
Şunu al. Bu ne böyle, buraya hep sulu koymuş.
Hadi.
Evet gençler, nasıl buldunuz?
Çok güzel oldu.
Çok güzel, çok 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 çok.
Bir daha belki bu çene şeklimi falan bir sene sonra göremeyebilirim, Allah ömür verirse. Şöyle göstereyim dişlerin öncesi.
Blijf 1,5 kilometer doorrijden.
Sonrasını merak ediyorum. Ama onun için 1,5 yıl bekleyeceğiz.